Platon'un Yasalar Diyaloğu'nun dördüncü kitabını konuşmuştuk hatırlarsanız. Yeni bir kentin hani o kuruluş ilkeleri, yasa koyucunun rolü falan bayağı detaylıydı.
Evet, o tanrısal rolü özellikle vurgulamıştık.
Aynen. Şimdi beşinci kitaba dalıyoruz ve burada işler daha da bir derinleşiyor sanki.
Kesinlikle öyle.
Platon bu bölümde kuracağı devletin tam merkezine, yani temeline insan ruhunu yerleştiriyor.
Evet, bu çok kritik bir hamle.
Yani ahlak felsefesiyle siyaset teorisini adeta böyle tek bir dokuda örüyor gibi.
Hı hı, birbirinden ayırmıyor.
Bu bölümde işte ruhun beden ve servet karşısındaki o önceliği, onurun zenginlikten neden daha değerli olduğu,
Çok önemli bir konu bu.
erdemle mutluluk arasındaki o kopmaz bağı ve hatta mülkiyetin nasıl sınırlandırılması gerektiği gibi konuları mercek altına alacağız.
Aynen.
Kısacası Platon'un ideal devletinin o ahlaki DNA'sını çözmeye çalışacağız bu sohbette.
Kesinlikle öyle. Beşinci kitapla birlikte yasa dediğimiz şey artık sadece hani dışarıdan gelen bir kural ya da zorunluluk olmaktan çıkıyor. Adeta ruhun kendi içsel düzeninin o aradığı dengenin toplumsal bir yansıması haline geliyor.
Yani yasa içselleşiyor mu diyorsun?
Tam olarak devlet sanki büyütülmüş bir insan ruhu gibi tasarlanıyor ve en ince ayrıntısına kadar, yani toprakların nasıl dağıtılacağından tutun, kaç sınıf olacağına kadar her şey bu ahlaki ideale, yani ölçü ve dengeye hizmet ediyor.
Evet. Pekala, o zaman bu temel fikirle başlayalım. Ruh neden bu kadar merkezi? Platon neden bir devletin temelini, hani görünmeyen, elle tutulmayan bir şeye, yani ruha dayandırıyor?
Evet, güzel soru.
Ya bedenin sağlığı var, servet birikimi var, günlük hazlar var. Bunlar varken neden ruhun yönetici olması gerektiğini bu kadar güçlü savunuyor? Şeyle devlet, yani politeia diyaloğundaki fikirlerle bir bağlantısı var mı bunun?
Olmaz mı? Elbette var, hem de çok derin bağlantı. Platon için devlet, ruhun makrokozmosu, yani büyük ölçekli bir kopyası adeta.
Makrokozmos.
Evet, tıpkı devlette anlattığı gibi ideal bir ruhtan olmalı, akıl, duyguları ve arzuları, hani Platon'un tumos ve epitumia dediği o daha coşkulu ve istekli kısımları, yönetmeli, onlara yön vermeli.
Evet.
İşte bu içsel hiyerarşi ve uyum, sağlıklı bir devletin de modeli oluyor.
Anladım.
Aklın yönettiği bir ruh nasıl dengeli ve erdemliyse, aklın ve bilgeliğin yönettiği bir devlet de adil ve istikrarlı olur. Devletin sağlığı, bireylerin ruh sağlığından ayrı düşünülemez Platon'a göre.
Yani aslında yasalarda ruhun her şeyden üstün olduğunu söylerken kastettiği bu mu?
Tam da bu. Devletin kaderi, yurttaşlarının ruhsal durumuna, ahlaki yapısına bağlı.
Anlıyorum.
Yani devletin anayasası bir bakıma ruhun anayasası gibi bir şey oluyor.
Çok güzel ifade ettin, evet.
Peki bu içsel düzene yapılan vurgu somut hayata, özellikle de mesela ekonomik yapıya nasıl yansıyor? Platon'un zenginliğe karşı hani oldukça mesafeli durduğunu biliyoruz.
Evet, epey mesafeli.
Aşırı zenginliğinde, aşırı yoksulluğun da tehlikeli olduğunu söylüyor. Bu noktada onur, yani time kavramı nasıl bir rol oynuyor? Neden maddi zenginlikten daha üstün görülüyor onur?
İşte burası Platon'un o radikal yaklaşımını gösteren kritik noktalardan biri bence. Onun için gerçek zenginlik erdemin servetidir.
Erdemin serveti.
Aynen, sağlık, güzellik, para gibi dışsal iyilikler, bunlar elbette değersiz değil ama bunlar ancak ruhsal iyiliğe hizmet ettikleri ölçüde değerliler. Yani bilgelik, adalet, ölçülülük gibi erdemler her zaman öncelikli olmalı. Hatta daha da ileri gidiyor, güzelliği erdemden üstün tutmanın bile ruhu aşağılamak olduğunu söylüyor.
Vay canına.
Platon'a göre çok zengin olmakla erdemli olmak genellikle bir arada pek gitmiyor. Erdemli olmayan da zaten gerçek anlamda mutlu olamaz diyor.
Mutlu olamaz.
Evet, dolayısıyla onur, yani kişinin karakteri, ahlaki duruşu, toplumdaki saygınlığı biriktirilen altın veya gümüşten çok daha kalıcı ve değerli bir servet onun gözünde.
Bu paranın ve lüksün potansiyel olarak yozlaştırıcı olduğu fikrine dayanıyor sanırım.
Kesinlikle.
Hatta daha da ileri giderek altın ve gümüşü tamamen yasaklıyor, değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Doğru, biliyorsun, evet. Sadece günlük ihtiyaçlar için yerel bir para birimi öneriyor.
Peki, bu sadece ekonomik bir tedbir mi, yoksa daha derin bir felsefi amacı mı var bu yasağın?
Çok daha derin bir amacı var aslında. Bu yasak, Platon'un para değil ölçü, servet değil denge fikrinin en somut ifadesi.
Para değil ölçü, servet değil denge. Güzel sloganmış.
Evet, değil mi? Altın ve gümüş sadece ekonomik bir değer değil onun için. Aynı zamanda lüksü, statü hırsını, dış dünyaya bağımlılığı ve dolayısıyla ahlaki yozlaşmayı temsil ediyor.
Anlıyorum.
Yani diğer Yunan şehir devletlerinde, hatta disipliniyle övünen Sparta'da bile servet hırsının ne tür sorunlara yol açtığını görüyor Platon. Bu yasağın amacı yurttaşların zihinlerini maddi hırslardan arındırmak.
Temizlemek yani.
Aynen, dikkatlerini erdeme, toplumsal uyuma ve gerçek mutluluğa yöneltmek. Bu neredeyse psikolojik bir mühendislik çabası gibi.
Peki serveti bu kadar tehlikeli görüyorsa, Mülkiyet ve ekonomik sınıflar konusunu nasıl ele alıyor? Tam bir eşitlik mi öneriyor yoksa farklılıklar var mı? Hani o dört mülkiyet sınıfından bahsedildiğini biliyoruz.
Evet, dört sınıftan bahsediyor.
Bu katı bir hiyerarşi mi demek devletteki gibi?
Hayır, devletteki gibi katı bir kast sistemi değil bu. Daha çok işlevsel bir düzenleme. Her yurttaşa temel, devredilemez bir toprak payı veriliyor. Kleros deniyor buna.
Kleros, evet.
Ama bunun üzerine edinilebilecek servet miktarına göre dört sınıf oluşturuluyor. Ancak burada kritik olan şey şu. Servet birikiminin bir üst sınırı var.
Bir tavan var yani.
Evet, temel payın 4 katı kadar yanlış hatırlamıyorsam. Eğer bir yurttaş bu sınırı aşarsa fazlasına devlet el koyuyor.
O bayağı sert.
Amaç ne peki? Aşırı zenginliği de, aşırı yoksulluğu da engellemek. Platon'a göre her iki uç durum da toplumsal huzursuzluğa yani stasise ve ahlaki bozulmaya yol açar.
Denge arayışı yine.
Hep denge. Bu sınıflama aynı zamanda siyasi görevlerin ve kamusal yükümlülüklerin, mesela vergi veya askeri harcamalara katkının mülkiyetle orantılı olarak dağıtılmasını sağlıyor. Yani mutlak eşitlik değil, orantılı bir denge hedefleniyor.
Anladım. Yani ekonomik yapı bile ahlaki bir amaca, o dengeye hizmet ediyor. Peki bu denge ve uyum sadece ekonomik alanda mı aranıyor? Toplumun genel dokusu nasıl? İnsanlar arası ilişkiler nasıl kuruluyor bu devlette? Aile, dostluk, yurttaşlık bağları. Platon kenti sanki büyük bir aile gibi mi görüyor?
Kesinlikle bu benzetme çok doğru. Kenti genişletilmiş bir aile olarak görme fikri çok belirgin. Bireyler arasındaki bağlar sadece kan bağıyla değil.
Hı hı.
Ortak değerler, eğitim, dostluk ve en önemlisi ortak yurttaşlık bilinciyle güçlendiriliyor. Zaten Magnesia kentinin bilerek küçük tasarlanması,
Evet, o 5040 hane sayısı.
aynen 5040 hane ve denizden uzak olması da bununla ilişkili aslında.
Neden denizden uzak peki?
Amaç ne? İnsanların birbirini tanıması, yakın ilişkiler kurması, ortak bir kaderi paylaşması ve tabii dışarıdan gelecek yozlaştırıcı etkilerden, özellikle ticaretle gelen lüks ve yabancı adetlerden korunması.
Anladım. İçe dönük bir yapı biraz.
Evet, bu Platon'un özellikle devlette eleştirdiği o aşırı bireyciliğe karşı kolektif bir uyum ve sorumluluk anlayışını öne çıkarıyor.
Peki bu kolektif ruh gelecek nesillere nasıl aktarılacak? Gençlerin eğitimi konusunda yurttaşların sorumlulukları neler? Kaynaklarda eğitimin amacının mükemmel yurttaşlık tutkusu uyandırmak olduğu.
Evet, çok önemli bir ifade o.
Çocuklara karşı görevlerin ilk ve en eski borç olduğu ve onlara altından çok utanma duygusu bırakmanın önemi gibi vurgular var.
Bu devletin bekası için hayati görülüyor Platon tarafından. Eğitim sadece bilgi yüklemek değil, öncelikle karakter şekillendirmek demek onun için.
Yani ahlak eğitimi ön planda.
Kesinlikle. Çocukluktan itibaren doğru değerleri, erdemleri, ölçülülük, adalet, cesaret, bilgelik aşılamak gerekiyor. Tıpkı devletteki yönetici eğitiminde olduğu gibi yasalarda da amaç sadece iyi bireyler değil, aynı zamanda devlete bağlı, sorumluluk sahibi, erdemli yurttaşlar yetiştirmek.
Devletin devamlılığı buna bağlı çünkü.
Aynen öyle, çünkü devletin ahlaki karakteri ve devamlılığı ancak bu nesiller arası erdem aktarımıyla güvence altına alınabilir. Bu devletin en temel yatırımı aslında.
Peki bu içe dönük böyle birbirine bağlı toplumun dışarıyla ilişkisi nasıl? Yabancılara yani Xeno'ya karşı tutum ne olmalı? Bir yandan kenti dış etkilerden koruma çabası var. Diğer yandan kaynaklarda yabancılara karşı görevlerden ve hatta farklı tür yabancılara.
Evet, tüccarlar, gözlemciler, resmi konuklar.
Aynen, onlara farklı muamele kurallarından bahsediliyor. Bu bir çelişki mi sence?
Bence bir çelişkiden ziyade dikkatli bir dengeleme çabası var burada. Platon tamamen kapalı bir toplum istemiyor aslında. Özellikle bilgeliği arayan felsefi ziyaretçilerin veya devlet için faydalı olabilecek gözlemcilerin değerini biliyor. Ancak kontrolsüz bir yabancı akınının veya işte tüccarların getireceği lüks düşkünlüğünün kentin ahlaki dokusunu bozacağından da ciddi şekilde endişe ediyor.
Anladım, kontrollü bir ilişki yani.
Aynen, bu yüzden yabancılara karşı tutumda ölçülülük, yani sofrosine, esastır. Gelen kişinin niyetine ve statüsüne göre farklı kurallar uygulanması, hem kentin güvenliğini ve kimliğini korumayı hem de dış dünyadan öğrenme potansiyelini tamamen kapatmamayı amaçlıyor. Bir tür kontrollü açıklık politikası diyebiliriz.
Peki bu ideal toplumda yaşayan ideal kişi nasıl biri o zaman? Platon nasıl bir yurttaş profili çiziyor bize? Hani doğru sözlü olması, adaletsizliği engellemesi, erdemlerini başkalarıyla paylaşması gibi özellikler öne çıkıyor.
İdeal kişi en basit tanımıyla aslında devletteki adalet tanımına çok uygun. Yani toplum içinde kendi üzerine düşen görevi en iyi şekilde yapan, kendi işine bakan ama aynı zamanda ortak iyiye de katkıda bulunan kişidir.
Sadece kendine odaklanmayan yani.
Kesinlikle. Bu kişi sadece kendi çıkarını düşünmez. Bencillik yani filautia, Platon'un en büyük tehlikelerden biri olarak gördüğü şeydir zaten.
Evet, bencillik meselesi.
İdeal yurttaş ölçülüdür, sofrondur, yani kendini kontrol edebilir, aşırılıklardan kaçınır, Doğru sözlüdür çünkü yalan toplumsal güveni zedeler ve belki de en önemlisi Platon'a göre gördüğü bir adaletsizliğe sessiz kalmaz, onu engellemeye çalışır, bu onu iki kat onurlu kılar diyor.
İlginç bir vurgu bu.
Evet, sahip olduğu erdemleri sadece kendisi için saklamaz, başkalarıyla paylaşarak toplumun genel ahlaki seviyesini yükseltmeye çalışır.
Bencillik dedin demin, bu Platon için hem bireysel hem de siyasal bir hastalık anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle.
Yani kendi hazzını veya çıkarını düşünen bir yöneticinin devleti yıkacağını veya insan doğasının zaten bencilliğe eğilimli olduğu için yasaların zorunda olduğunu söylüyor. Peki ortak iyi nasıl önceliklendiriliyor bu durumda?
Platon'a göre bencillik ruhun doğal düzeninin, yani aklın yönetmesinin bozulduğu anlamına gelir. Arzular veya kişisel hırslar kontrolü ele aldığında hem birey mutsuz olur hem de devlet çürümeye başlar.
Bir domino etkisi gibi.
Aynen. Bu yüzden gerçek siyaset sanatı özel çıkarlarla değil, kamusal yani ortak iyiyle ilgilenmek zorundadır. Yasaların amacı da budur zaten. Bireysel bencillikleri törpüleyerek tüm toplumun iyiliğini sağlamak. Özgecilik ve ortak faydaya odaklanmak sadece ahlaki bir erdem değil, aynı zamanda siyasi istikrarın da temel şartıdır Platon için.
Bu ahlaki idealler zinciri bizi en temel sorulardan birine getiriyor galiba. Erdem ve mutluluk arasındaki ilişki. Platon ısrarla erdemli olan mutludur diyor.
Evet, bu onun temel tezlerinden biri.
Ama yani bu her zaman böyle midir? Bazen erdemli davranmak zorluklara yol açmaz mı? Mutluluk gerçekten de dış koşullardan, hani sağlık, zenginlik gibi şeylerden bağımsız, sadece ruhun iç düzeniyle mi ilgili? Hatta erdemli ve erdemsiz yaşamların haz açı karşılaştırmasını bile yapıyor.
Bu Platon felsefesinin kalbinde yer alan ve evet modern mutluluk anlayışlarımızla sık sık çatışan bir iddia. Platon'un mutluluk anlayışı, anlık hazlara veya dışsal başarılara odaklanan hedonistik bir anlayış değil tabii.
Nedir peki?
O, eudaimonia'dan bahsediyor. Biz bunu genelde mutluluk diye çeviriyoruz ama daha çok iyi yaşama, insanın potansiyelini tam olarak gerçekleştirme hali, hatta erdemli faaliyette bulunma anlamına geliyor.
Daha derin bir anlamı var.
Kesinlikle. Platon'a göre ruh doğru bir şekilde düzenlendiğinde, yani akıl başta olduğunda ve erdemler bilgelik, adalet, cesaret, ölçülülük hakim olduğunda, bu durum kendi içinde en tatmin edici, en dengeli ve dolayısıyla en hoş yaşamdır.
Yani acı çekse bile mutlu olabilir mi erdemli kişi?
Şöyle diyelim, Dışsal zorluklar olabilir, acılar yaşanabilir ancak ruhun içsel uyumu ve erdemi bu dışsal etkenlerden daha temel ve kalıcı bir mutluluk kaynağıdır. Erdemsiz bir yaşam kısa vadeli hazlar sunsa bile uzun vadede ruhsal çatışma, dengesizlik ve dolayısıyla gerçek mutsuzluk getirir ona göre. Hani o Kronos'un altın çağındaki insanların mutluluğunun kaynağı da neydi? İlahi akıl yani yasa tarafından yönetilmeleriydi.
Anladım. Peki bu yüksek ahlaki ideale ulaşmak ve onu korumak için toplumda bir tür arınmanın, katarsisin gerekli olduğundan da bahsediyor. Hatta devleti kurmadan önce uygun olmayan unsurların temizlenmesi gerektiğini.
Evet, o kısım biraz sert gelebilir kulağa.
Yumuşak veya sert yöntemler kullanılabileceğini söylüyor. Sürgün, hatta ölümden bahsediyor. Bu arınma tam olarak ne anlama geliyor? Kulağa biraz ürkütücü geliyor açıkçası.
Evet, arınma yani katarsis kelimesi ilk başta dinsel çağrışımlar yapabilir ama Platon burada daha çok toplumsal ve ahlaki bir yeniden yapılanmayı kastediyor aslında.
Nasıl yani?
Yeni kurulacak devletin ahlaki temelinin sağlam olması için yozlaşmış, düzene uymayan, bencil veya tanrı tanımaz unsurların ayıklanması gerektiğini düşünüyor. Bu bazen eğitimle, ikna ile olabilir, buna yumuşak arındırma diyor ama bazen de toplumun sağlığı için daha radikal çözümler, mesela sürgün gibi, buna da sert arındırma diyor, gerekebilir.
Yani toplumun iyiliği için bazı bireyler feda edilebilir mi?
Amaç, bir tür toplumsal hijyen sağlamak, devletin ahlaki bünyesini hastalıklı unsurlardan korumak. Evet, ürkütücü gelebilir bugünden bakınca ama Platon için ortak iyinin önceliği bu tür sert önlemleri meşru kılabiliyor maalesef.
Anladım. Peki bu ahlaki ve toplumsal düzenin fiziksel mekanı nasıl yapılandırılıyor? Toprakların dağıtılması ve şu meşhur 5040 sayısı meselesi var. Neden herkes için eşit ve sabit toprak payları, kleroi ve neden tam olarak 5040 yurttaş, bu sayının özel bir anlamı mı var?
Toprakların eşit ve sabit paylara bölünmesi yine o temel ilkeye dayanıyor. Denge ve ölçü yani metron. Toprak mülkiyeti ne demek? Zenginlik ve güç demek.
Tabii.
Bunun belli ellerde toplanması veya sürekli el değiştirmesi eşitsizliğe, sınıf çatışmalarına ve toplumsal huzursuzluğa yani stasise yol açar. Sabit paylar yani kleroi bu tehlikeyi baştan engellemeyi amaçlıyor.
Peki 5040 neden bu kadar kesin bir sayı?
50-40 sayısı ise sadece pratik bir kolaylık değil. Evet, 1'den 12'ye kadar birçok sayıya bölünebilmesi idari ve askeri örgütlenmeyi kolaylaştırıyor, bu doğru.
Evet, o pratik yönü var.
Ama aynı zamanda derin bir sembolik anlam taşıyor.
Bu sayı Platon'un evrende, ruhta ve dolayısıyla ideal devlette aradığı o matematiksel düzeni, oranı ve uyumu temsil ediyor. Matematik Platon için sadece sayılarla uğraşmak değil, evrenin temelindeki rasyonel yapıyı anlamak demek.
Kozmik bir düzen arayışı yani.
Aynen öyle. Bu yapıyı devlette de kurmak istiyor. 50-40 bu kozmik düzenin toplumsal plana yansıtılmasıdır adeta.
Hatta bu düzende tanrılara bile özel toprak ayrılıyor. Bu sadece geleneksel bir dindarlık göstergesi mi yoksa başka bir anlamı var mı?
Geleneksel dindarlığın ötesinde bir anlamı var bence. Tanrılara, yerel tanrısal varlıklara yani dailonlara ve kahramanlara toprak ayırmak bir yandan düzenli festivalleri, kurban törenlerini ve dolayısıyla toplumsal birliği ve kimliği güçlendirmenin bir yolu.
Evet, toplumsal birleştiriciliği var.
Ama daha önemlisi bu kurulan düzenin sadece insan aklının bir ürünü olmadığını, aynı zamanda ilahi, kutsal bir temele dayandığını da simgeliyor. Yasanın ve düzenin kendisi bir tür kutsallık taşıyor Platon için.
Bütün bu düzenlemelere bakınca yasalardaki devlet, devlet yani politeia diyaloğunda çizilen o ütopik idealden oldukça farklı görünüyor sanki.
Evet, belirgin farklar var.
Orada filozof krallar vardı, aile ve özel mülkiyetin kaldırılması gibi çok daha radikal öneriler vardı. Yasalar daha mı gerçekçi, daha mı pragmatik bir deneme olmuş?
Kesinlikle Platon yasalarda kendisi de bunun ikinci en iyi devlet olduğunu açıkça söylüyor zaten. En iyi devlet, evet, devlette anlatılan her şeyin, kadınların, çocukların, mülkiyetin ortak olduğu tamamen erdeme dayalı bir yapı.
Ama bunun mümkün olmadığını mı düşünüyor?
Şöyle diyor, bu tanrılar veya tanrıların çocukları için uygun olabilir ama ölümlü insanlar için gerçekleştirilmesinin neredeyse imkansız olduğunu kabul ediyor. Yasalar ise insan doğasının sınırlılıklarını, bencilliğe eğilimini, tutkularını daha fazla dikkate alan.
Daha ayakları yere basan bir proje yani.
Aynen, felsefi ideallerle siyasi gerçekçiliği uzlaştırmaya çalışan bir proje. Yasa koyucu, ideali bir model yani paradigma olarak göz önünde bulundurur ama uygulamada tavizler verir, mümkün olanı hedefler. Burada devlet yöneten artık filozof krallar değil, bizzat yasaların kendisidir. Bu, Platon'un olgunluk döneminin bir tür felsefi realizmi olarak görülebilir.
Son olarak şeyi de ilginç buldum. Toprağın yapısının bile karakteri etkileyebileceğini veya kentin denizden uzak kurulmasının önemini vurgulaması.
Evet, o çevresel faktörler.
Çevresel faktörlerin bile bu ideal düzeni etkilediğini düşünüyor.
Evet, bu da Platon'un ne kadar bütüncül düşündüğünü gösteriyor aslında.
Toprağın verimli ama aynı zamanda işlenmesi zor olmasının yurttaşları hem çalışkan hem de ölçülü kılacağını düşünüyor olabilir.
Mantıklı.
Deniz kenarının ise ticareti, yabancıları, lüksü ve dolayısıyla ahlaki gevşemeyi getireceğine inanıyor. Bu, coğrafyanın bile ahlaki ve siyasi düzen üzerindeki etkisini hesaba kattığını gösteriyor. Her şey o merkezi ideale, yani ölçülü, dengeli, erdemli bir toplum hizmet etmeli.
Peki tüm bunların anlamı ne o zaman? Yasaların bu beşinci kitabını geride bırakırken ne söyleyebiliriz? Görünen o ki Platon için siyaset ahlaktan kesinlikle ayrı düşünülemez.
Mümkün değil, evet.
Devlet adeta insan ruhunun büyük ölçekte bir yansıması. Yasa, dışsal bir kural olmaktan çıkıp ruhun içsel düzenine, erdemine dönüşüyor.
İçselleşiyor.
Toprak dağılımından para birimine, aile yapısından eğitime kadar her şey sanki tek bir amaca hizmet ediyor. Ölçü ve denge. Her şey o ideal ahlaki düzenin bir parçası.
Tam olarak öyle. Platon adeta bir mimar gibi ahlaki ilkeler üzerine kurulu bir toplum tasarlıyor ve bu temel atıldıktan sonra bir sonraki sohbetimizde ele alacağımız 6. kitapta bu yapının daha somut işleyişine, idari mekanizmalarına bakacağız.
Daha pratik detaylara ineceğiz yani.
Aynen. Yöneticiler nasıl seçilecek, yasalar nasıl korunacak, meclisler nasıl çalışacak gibi daha pratik ama yine aynı felsefeyle şekillenen konulara değineceğiz.
Harika. Bu kapsamlı analiz için çok teşekkürler. Dinleyicilerimiz için belki de şu düşünceyle bitirebiliriz bu bölümü. Eğer Platon'un iddia ettiği gibi devlet gerçekten de ruhun büyük ölçekte yazılmış hali ise, günümüz dünyasında kendi kişisel ahlakımızı içinde yaşadığımız siyasi yapılardan ve üstlendiğimiz toplumsal sorumluluklardan ne kadar bağımsız düşünebiliriz ki?